Merhabalar, Melessel Şeyler Podcast serisine hoş geldiniz. Öncelikle belirtmem gereken bir şey var ki son podcast'i hiç beğenmedim. Hepinizden çok özür diliyorum. Bir konu ancak bu kadar leş anlatılabilirmiş. Anlatmamışım zaten. Sadece kısa kısa bahsetmişim ve bahsederken konuyu o kadar çok iğrenç bulmuşum ki konuşamamışım. Özür diliyorum. Şimdi asıl bahsetmek istediğim şeylere gelelim. Kaç gündür kendimi self-date'e çıkartayım dedim. Kafamda önce kitaplığımdaki gereksiz 4-5 kitabı sahafa vermek, ardından da merak ettiğim bir iki kitabı alıp kahve içmek vardı. Plan buydu ancak dışarıda bir kahvenin 50 lira olduğu, daha okunacak bir kitaplık dolusu kitabım olduğu, ders çalışmamak için bahane ürettiğim aklıma geldi. Bu yüzden de sürekli bunu erteledim ama artık bugün dedim ki yeter. Senin bir dışarıyı görmen lazım. Ama şu da bir gerçek ki bir kere dışarı çıkmak en az 100 kağıda patlıyor. Yani ekonomi diyor ki Meles'cim keyif etme. Sus evinde üçü bir aradanı iç otur. Self-date'im pek kafamdaki gibi olmadı. Ama istediğim kitapları buldum, aldım. Safa gidemedim. O üzdü birazcık. Onun dışında kahve çok kalabalıktı. Kahve mi dedim ben? Allah'ım. Yani Starbucks çok kalabalıktı. Ya bildiğiniz millet törenden çıkmış ve doluşmuş oraya. Allah'ım çok kalabalıktı. Hayır, suç bende. Cuma günü saat 4'te gidersen olacağı o. Hani bir 2'de git, 1'de git. Mis gibi bomboş olacak orası ama yok. İlla akşamüstü böyle gezeyim, tozayım diyorsun. Al. Ondan sonra insan gördüm, iğrenç deyip kaçıyorsun. Kendimi şımartmam sadece bununla kalmadı. Kendime oyun kolu sipariş etmiştim bu joystick denenlerden. Çünkü oyun kolu deyince bir tuhaf geliyor. Joystick de tuhaf geliyor. Ben hep konsol olarak biliyordum ama konsol kelimesi de direkt oyun konsolunu kapsadığı için ne diyeceğimi bilmiyorum. Joystick daha mantıklı galiba. Neyse. Öyle ağam şahım bir şey de almadım. Ben de ağam şahım bir oyuncu değilim zaten. Bahsettim zaten ne tarz oyunlardan hoşlandığımı. Takılıyorum kendi halimde. Zaten beklediğim hiçbir oyun indirime girmedi. Ama bu zekadan ölen arkadaşınız ne yaptı? Alacağı oyunları aldı. Kazıklanmayı çok severim. Kazıklandım. Neden? Çünkü hiçbir oyun indirime girmedi. Yani benim istediğim hiçbir oyun indirime girmedi. Wishlistimdeki diğer oyunlar yine az buçuk indirimdeydi de indirim diye %10 koymuşlar. Çok teşekkür ederiz gerçekten. 140'tan yok 160'tan 150'ye indirdiniz. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Kesin alırdım. Almadım.
Kışın gelmesiyle bitki çayı içmeyi sıklaştırdım. Havalar aşırı eserekli. Antalya'da yaşayan biri olarak sonbaharı yaşayamamak gerçekten üzüyor. İki ince battaniye ile yatıyorum ama daha geçen hafta yorganlarımı çıkartsak muhabbeti oldu. Ama güneş tabii arkamızdan vurdu. Bir de bizim evin konumu kuzey cephesi ama bilmiyorum her kuzey cephesi böyle mi oluyor ama neyse, bizim evde şöyle bir sıkıntı var. Hava normalde sonbaharda 20'lerde ise bizim ev 10 hissediyor. Bizim evin içerisinde 10 hissediyorsunuz. Kışın gerçekten soğuk, yazın ise aşırı sıcak. Güneş sanki evin içindeymişçesine bir sıcaktan bahsediyorum. Evin konumu yüzünden, yani tamamıyla bizim elimizde olmayan sebeplerden diğer insanlara göre hastalanma oranım artıyor. Çünkü dışarı çıkıyorum, dışarıdaki havayla evin havası bir değil. Evde ne giyeceğimi bilmiyorum, dışarıda nasıl giyineceğimi bilmiyorum. Tam böyle arada kalıyorum ve bu arada kalmışlıkla hasta edebiliyor insanı. Bu yüzden bitki çayı içmeyi arttırdım. Ya bir şey söyleyeceğim. Havadan sudan konuşma olayının havasını anladım. Hava bu aslında. Ama su neyi anlatıyor onu bilmiyorum. Şimdi deniz sıcaklığı mı, dere, ırmak vesaire bunların sıcaklığı mı acaba bilmiyorum. Şu an aklıma geldi. Bilen varsa lütfen söylesin. Ve Google'a nasıl yazacağımı bilmiyorum. Havadan sudan bunu yazacağım Google'a. Her şeye rağmen bu hayattaki en büyük mutluluk kargo paketi açmaktır. Mükemmel bir his değil mi? İtiraf edin. O baloncuklu poşetin baloncuklarını tek tek patlatmak, sonra hızınızı alamayıp kıvırıp patlatmak, ürünü elinize alıp hasarlı mı diye korkarak kontrol etmek, sağlamsa mutlu mutlu kullanmak. Çok saçma bir kargo anım var, anlatmazsam olmaz. Watsons'tan sanırım bir şeyler aldım. Kargo dağıtımda dedi. Ben nasıl mutluyum çünkü kozmetik alışverişi malum çok pahalı. Ayda yılda bir yapabiliyoruz. Aldığım şey aşırı uyduruk da olsa değerleniyor günümüz şartlarında malum. Telefondan kontrol ederken saat 5 oldu. Yarına mı kaldı derken dediler ki kargonuz teslim edildi. Kafayı yedim. Nasıl olabilir diye. Anında şikayet ettim. Bana teslim edilmeyen paket nasıl teslim edildi diye gözüküyor. Ama bir yandan da acaba adam erkenden evrakları mı doldurdu? Hani o şekilde bir şey mi gelişti diye düşündüm. Bekledim, bekledim, yok. Bir saat oldu, 2 saat oldu. 3. saatin sonunda babam işten elinde paketle geldi. Dağıtımcı paketi görünce aa Şu beyin kızıdır kesin diyerek babamın çalıştığı yere bırakmış kargoyu ve ikisi de paketin sahibine haber etmeyi akıllarına bile getirmemiş. Peki bu olayda ben nasıl suçlu oldum? Hemen söylüyorum. Dağıtımda çalışan çocuk kızım beni şikayet etmiş diyerek babama söylüyor. Babam da yazık değil mi? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Günahtır, yapma etme diyerek bana söyleniyor. İşini doğru yapmayan iki kişi var. Biri babam, biri kargocu çocuk. Ama suçlu benim. Resmen size hayatımı özetledim. Bu olay benim gerçekten hayatımın özeti. O değil de sizin var mı böyle çılgın kargo anılarınız, sizi böyle delirten, yok artık abi ben internetten bir daha bir şey alırsam ne olayım dedirten şeyler varsa çok merak ediyorum. Lütfen yazın. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.